Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün bir tane roleplay çekeceğiz. O zaman başlayalım.
Arkadaşlar merhaba. Ben burada oynamak istiyorum babacığım.
Kızım ama olmaz ki.
Ama lütfen.
Peki kızım. Ödememizi yapalım. Tamam kızım. Hadi sen burada oyna. Benim işlerim var. Sen burada oyna. İçeride oyunlar oyna. Gel gel kızım, nereye gidiyorsun? İçeride oyunlar oyna. Ben işlerimi halledip geliyorum. Banka neredeydi ya? Buraya da yeni taşındık. Ne- Şey yerleri bilmiyoruz ki.
Şunun içinden geçeyim.
Buralarda olabilir.
Bir de şunun yanına.
Buralarda galiba.
Yeşilin içinden geçtim.
Arkadaşlar nerede olabilir ya? Hmm. Allah Allah. Nerede bu banka acaba? Buraya da yeni taşındık. Bilemiyorum ki yerlerini. Hmm. Galiba burası. Hmm. Yok, burası arabacıymış. Burası hastane.
Babam nerede? Baba. Babam.
Hey hey hey, onu kaçıracağım.
Babam bankaya
Merhaba küçük kız, nasılsın?
İyiyim.
Senin baban annen nerede?
Benim babam bankaya aramaya gitti.
Sana seni çikolataların, jelibonların olduğu yere götüreyim mi?
Ama ben kabul
Hadi gel seni götüreyim.
Tamam.
Ha ha ha, artık seni bırakmayacağım.
İyi baba, baba.
Seni çok sıkı tutuyorum, kaçamazsın da.
Ben babamı ben babamı istiyorum, zıplayacağım. Baba, baba.
Ha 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 ha.
Baba, baba. Beni. Ben sadece masum bebeğim.
Evimi de karıştırıyorum. Yat buraya. Yat çabuk.
Nasıl?
Çabuk yat.
Tamam ya.
Dayan.
Neyse. Ha ha ha, sen orada dur.
Yapma yapma.
Evet, şimdi şimdi çocuğumu almaya geldim. Kızım. Kızım. Neredesin kızım? Kızım nerede?
Baba.
Kızım.
Baba.
Kızım gitmiş. Olamaz. Sen buralarda küçük bir kız gördün mü aynı senin boyunda? Nereye gidiyorsun? Korktu benden galiba. Kızımı kaçırmışlar. Ben kızımı nasıl bulacağım? Koskocaman şehir ya. Ne, nasıl bulacağım ben kızımı? Olamaz ya. Nasıl bulacağım? <laughs> Kızım. <laughs> Kızım lütfen gel. <laughs> Evet, şimdi bankayı soyma görevi. Bankayı nasıl soyabilirim acaba? Hiç kimse de yok.
Babaanne.
Burayı açmam gerek.
Keşke babam yanımda olsa.
Hmm. Acaba burayı nasıl soyabilirim? Olamaz. Burayı soyamayacağım galiba. İşte bu. Burada bir şey var. Kart var. Kartla her yeri açabilirim. Burayı patlatmak için bir şey gerekli. Aç bakalım. Acaba bununla mı açılıyor? Nasıl açacağım? Açacağım bunu ya. Allah Allah. Burada bomba falan bir şey yok mu? Ha, bir bomba gerekli. Galiba bomba yok. Işıkları kapatalım da kimse bizim burada olduğumuzu anlamaz. Hmm, galiba soyamayacağım. Kaç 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 kaç. Soyma başarısız oldu. İnşallah polisler beni görmemiştir. Kaç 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 kaç. <laughs> Acaba ben kızıma böyle bütün evlere baksam, arasam böyle bulabilir miyim acaba?
Allah Allah. Şöyle yukarıya çıkıp evlere bakayım ben de. İnşallah kızımı bu- bulabilirim. Şu eve bakalım bir. Kapısı açık mı? Açık olmasa da her şey gözüküyor zaten. Gidebiliriz. Bu evde hiçbir şey yok. Bu eve bakalım. Acaba kapısı açık mı? Tamam. Hmm, kardeşim, bu evde küçük bir çocuk var mı? Tamam. Bu ev de temiz gibi görünüyor. Bütün her yere bakacağım. Aa, aa, ne oluyor? Demiyorum. Evet. Hayır, hiçbir şey yok bu evde de. Nasıl bulacağım ben kızımı? Böyle olmaz. Of of. Neyse. Ben eve gidiyorum. Ben gidiyorum buradan. Burada da yok. Of of. Nasıl bulacağım ben kızı? Bu benim için çok değerli. Lütfen buralarda bir yerde olsun. Bu ev çok büyük. Aslında büyük evlerde olabilir çünkü bir hırsız kaçırdı büyük ihtimalle ve hırsızlar hırsızlar da çok zengin. Bu evde olabilir. Hayır, burada da. Nerede ya? Hiçbir odada yok. Of of. Kızım lütfen gel.
Erken görmüş.
Ha ha ha. Evet, bakalım küçük kız nerede?
Kırılmadı.
Küçük kız. Ha ha ha, burada kal. Eğer ka- kaçarsan seni yakalayıp öldürürüm.
Bir.
Hmm, düşüneyim. Şu balkondan mı acaba kaçsam? Balkondan kaçarsam çok iyi bir plan olur. Hemen balkondan açalım.
Bir.
Hmm, balkondan kaçalım. Çok güzel plan. Şimdi aşağı atladım.
Kızım neredesin kızım ya? Bir de şuradaki evlere bakalım.
Aşağı mı insem? Ama aşağı inmekte çok korkarım.
Kızım, kızım, kızım.
Baba, baba.
Kızım, canım kızım.
Benim babam, benim babam bina.
Kızım.
Hadi benim babacığım.
Canım kızım benim. Arkadaşlar sizin için bir roleplay düzenlemeye çalıştık. Umarım sevmişsinizdir. Görüşürüz. Bay bay.